Futbolda çalım ve şut becerisi oyuncularımız açısından oldukça önemlidir. Bu önemi size 3 ana maddeyle açıklıyor olacağım. Oyunun kontrolünü ele geçirmek. Çalım yeteneği bir oyuncunun rakiplerini geçerek ve alanı açarak oyunun kontrolünü ele geçirmesine yardımcı olarak takımının hücumunu yönlendirme ve rakip savunmayı açma yeteneğini arttırır. 2. Gol tehlikesi yaratmak. Şut becerisi bir oyuncunun kaleye doğru etkili ve isabetli vuruşlar yapabilme yeteneğini ifade eder. Güçlü ve doğru şutlar rakip kaleciyi zorlayarak gol pozisyonlarını yaratır ve takımın skor üretme potansiyelini arttırır. 3. Karar verme yeteneğini geliştirmek. Çalım ve şut becerileri bir oyuncunun hızlı karar verme yeteneğini geliştirmesine yardımcı olur. Sahada anlık olarak doğru kararlar almak, oyuncunun etkili bir şekilde çalım yapması ve gol şansı yaratması için önemlidir. Bu sebeplerden dolayı çalım ve şut becerileri futbolcular için hayati bir öneme sahiptir. Çünkü hem takımın hücum potansiyelini arttırır hem de oyuncunun bireysel etkisini sahaya yansıtmasına yardımcı olur.